Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Nisan ayında okuduklarım ve izlediklerimden bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda size bir sürprizim var. Zaten artık sürprizimin ne olduğunu az buçuk biliyorsunuz. Hızlıca okuduğum kitapları anlatmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kitap okudum ve 5 kitapta inanılmaz derecede etkilendiğim sahneler ve şeyler vardı. Bu ay birazcık böyle bir kitap okumamı yavaşlatan birkaç durum oluştu. Ama yine de okumaya devam ettim. Asla durmadım. Hele hele ya gerçekten Nisan'ı bitirip Mayıs'a geçtik ve Mayıs'ta benim için daha düzenli bir hayat başlıyor. Umarım olursa bir çalışma düzenine oturuyorum. Çalışma düzeniyle birlikte ben daha fazla kitap okuyabiliyorum. O yüzden de heyecanlı ve istekliyim. Hızlıca başlamak istiyorum. Okuduğum sıralamayla başlasam emin olamadım. Ama en çok konuşacağımla başlamak istedim direkt. İlk başta Ustaca Sevmek isimli bu kitabı bitirdim. Yazarın diğer kitabı 4 Anlaşma. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Diğer kitabını da şuraya koydum. Bu yazarı o kitaptan biliyorsunuzdur ama bu kitabı inanılmaz güzeldi. O kadar çok postitledim ki bakar mısınız şu postitleme oranıma? Yani o kadar çok postitledim ki her noktası her şeyiyle en ince ayrıntısına kadar mükemmel bir kitaptı. Gerçekten sevmenin, bir insandan ne bekleyecekseniz ya da ne bekliyor olabilirseniz her şeyi anlatan bir kitaptı. Bundan sonra hayatıma giren her insana gerçekten, hele hele eğer flörtüm ya da sevgilim olursa, sevgilim olmadan önce vereceğim ilk kitap bu. Çünkü bu kitaptaki neredeyse her düşünce ve her yapı o kadar çok benimsenmiş ve benim için ki yani hani önce sizsiniz sonra karşınızdaki. Bu çok önemli bir detay bence ilişkilerde. Genelde ilişkilerde hep karşı taraf karşı tarafı düşünmeye çalışıyor ama aslında olay öyle değil. Yani olay örgüsü öyle ilerlemeli. Önce siz, sonra karşınızdaki ve böylelikle bir biz oluşabiliyor. Bu kitap eğer şu an çıkmazdaysanız, eğer sevmenin ne demek olduğunu anlamaya çalışıyorsanız, sevgilinizden yeni ayrılmışsanız ya da sevgilinizle yeni bir yola çıkacaksanız ya da onu da geçtim, ailenizle şu an problem yaşıyorsanız, herhangi bir noktada, herhangi bir şeyde sevmek kavramını incelemek istiyorsanız kitaplığınızda muhakkak almanız gerekiyor arkadaşlar. O kadar güzel bir kitap ki. Bu kitaptaki alıntıları tek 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 paylaşmaya devam edeceğim Instagram'dan. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen devam edin.
Bu kitap benim için çok özel bir kitap olacak. Belki bu kitapla birlikte eğer isterseniz ustaca sevmek ne demek? Sevmenin anlamı ne? Birazcık daha tartışabilir ve bu kitabı birazcık daha açabiliriz. Böyle bir video çekebilirim. Gerçekten 20 dakika boyunca kuşkusuz konuşabilirim bu konuyla ilgili. Bu kitabı sevdim dememe gerek yok herhalde. Ölüp bittim yani. Bir diğer kitabım ise ikisini aynı gün içerisinde bitirdim. Biri zaten %70 bitmişti. Bunu da zaten bir saatte okuyup bitirdim. William Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası adlı bu kitabı okudum. William Shakespeare'i ne kadar sevdiğimi bence hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten tiyatro oyunu okumayı çok seviyorum ve tiyatro oyunlarına biraz ara vermiştim. Tekrar geri döndüğüm için inanılmaz mutluyum. Bundan sonraki aylarda da birkaç tiyatro oyunu okumak gibi bir planım var. Bu kitap zaten Shakespeare'de. Yani Shakespeare zaten hep aynı ağızda yazıyor. Birazcık Shakespeare'e ara verip farklı yazarlar ve farklı tiyatro yazarları denemek istiyorum. Çünkü inanılmaz derecede Shakespeare'e alıştım ve Shakespeare ağzına alıştım. O yüzden böyle Shakespeare'e bazen ara vermek gerektiğine inanıyorum. Umarım bir gün her oyununu, her okuduğum oyununu canlı olarak izleyebilirim. Ya da bir tanesinde bile olsa onda yer alabilirim. Çok isterim böyle bir şey olması. İnanılmaz derecede sevdim. Hazır şeyden bahsetmişken, tiyatro oyunundan bahsetmişken şu an okumaya devam ettiğim Mayıs ayına da kayacak olan bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Bu kitabı daha önce kanalımda bahsetmiştim. Küçük Oyuncu Pınar Kür. Pınar Kür'ün bu kitabını bir daha okumak istedim. Çünkü bu kitabı böyle kitaplıkta ne okusam diye bakarken tekrar gözüme ilişti ve gerçekten arka kapak yazısıyla bu kitabı ne kadar sevdiğimi bir kere daha hatırladım ve bir kere daha okumaya karar verdim. Bu hikayede bir tane oyuncudan bahsediyoruz. Oyuncu ve oyuncunun hayat hikayesinden bahsediyoruz. Uzun yıllar tiyatroda çalışan ve bu ortamı iyi tanıyan Pınar Kür, ikinci romanı Küçük Oyuncu'da tiyatro insanından yola çıkarak insanı araştırıyor. Ya bütün kitabı aslında böyle özetleyebiliriz. İnanılmaz güzel bir kitap. Şu an 60 küsür sayfadayım. Şu an tabii bu kitabı hemen bitiririm diyemeyeceğim ama bu kitap eminim ki Mayıs ayında muhakkak bitecek ve Mayıs ayında da ufacık bir belki Instagram gönderisiyle size bu kitabı biraz daha anlatırım. Net bir şekilde hatta Instagram'dan bunun yorumunu paylaşırım. Bir diğer kitabım ise Kirke'yi bitirdim. Ben Kirke. Yunan mitolojisini ne kadar seviyorsam Kirke'yi de o kadar sevdim. Kirke zaten inanılmaz güzel, hızlı akan bir hikayeydi. Yani yazı tipleri falan da o kadar güzeldi ki. Kirke'nin diğer serilerini de almak istiyorum. Goodreads'te 2018'in en iyi fantastik romanı seçilmesinin nedenini okurken birazcık daha anladım. Bir kadından, bir genç kızdan başlıyoruz ve bir genç kızın hayatında bir tanrı olmanın, tanrı çocuğu olmayla başlayıp işin sonunda bir annenin nasıl bir tanrı olduğunu izliyoruz. Tanrı çocuğu olduğunu izliyoruz.
Hep böyle şeyi merak ederim hayatım boyunca. Birilerinin farklı, yani bu olsam nasıl bir zorlukla karşılaşırsın, bu olsam nasıl bir zorluk yaşardım tarzında. O empati duygusunu güçlendirdiğim bir nokta var. Hep böyle ya ben bir gün tanrı olsam nasıl bir kadın olurdum? Ya da ben bir tanrı olsam ya da bir tanrı benim babam olsa ya da burada yaşasaydım ya da şu dönemde yaşasaydım, şu olsaydım ya da bu benim babam olsaydı gibi farklı durumları yaşamaktan inanılmaz haz ediyorum. O yüzden hep böyle şeyimdir. Bir gün bu olsam, bir gün şu olsam, bir gün bu olsam falan. Hani bu noktada sizi Kirke'nin yerine koyup sizi Kirke gibi hissettiren bir hikayeydi. Eğer siz de benim gibiyseniz empati yapmak, yeni bir karakter olmak, yeni biri olmak için böyle farklı kitaplar arıyorsanız bence bu kitap aradığınız kitap. İnanılmaz sevdim. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Kitabın devamını da muhakkak okuyacağım. Gelelim bir diğer başka kitabımıza. Ben Uğultulu Tepeleri okudum bu ay. Ve bu ay size Uğultulu Tepeleri hediye etmek istiyorum. Çünkü kitabımda fark etmeden Uğultulu Tepelerin bir tane daha kitabı varmış. Hiç fark etmedim. Bu kitabı sizlerden birine hediye edeceğim. Ama önce Uğultulu Tepeleri bahsedeyim. Şimdi <laughs> bu tepeler yalnız. Bildiğiniz üzere böyle eski İngiliz edebiyatında farklı yazarlar var. Daha doğrusu Burton kardeşler. Aynen Burton kardeşler var. Burton kardeşlerin en ünlü hikayeleri bunlardır. Burton kardeşlerin bir kitabını bitirmiş olduğum için çok mutluyum. Jane Eyre'yi bir türlü bitiremedim malumunuz. O yüzden birazcık mutsuzum ama bu kitabı severek okudum. Yani zaten bir klasik. Şurada zaten klasik yazısı da yazıyor. Klasik olduğu için ve ben bu klasiği okuduğum için inanılmaz derecede mutluyum. Beğendim mi kısmı birazcık uzun ve birazcık yorucu bir maratondu benim için. Beğenmedim desem yalan olur ama beğendim desem de yalan olur. Tam olarak klasik olduğu için ve benim bu kültüre sahip olmak istediğim için okuduğum kitaplardan biriydi. O yüzden sizin de bu kitabı okumanızı istiyorum. Yapmanız gerekenler her zaman gibi çok basit. Bu videoyu beğenmeniz ve yorum olarak Instagram adresinizi yazmanız, beni Instagram ve YouTube'dan takip etmeniz yeterli ki size ulaşabilmem için aslında Instagram adresinizi istiyorum. Eğer Instagram adresiniz yoksa mail adresinizle birlikte katıldım yazmanız bu kitap için yeterli bir çekiliş olacaktır. İlerleyen süreçte daha farklı ve daha güzel çekilişlerle karşınızda olacağım. Bu iki kitabı da bırakıyorum. Hediyeniz için şimdiden çok heyecanlıyım. Aşağıya son katılım tarihini yazıyorum. Aşağıdan son katılım tarihine bakabilirsiniz. Şimdi izlediklerimize gelelim. İlk başta izlediklerim için tabii ki de bilgisayarımı önüme aldım. 3, 3, 4. Şimdi ilk başta Europe'un birinci sezonunu izledim. Europe'un birinci sezonunu izledikten sonra zaten etkisi <laughs> bence makyajlarıma yansıdı. Her yere ışıltılı makyaj yapmaya başladım. Gerçekten hatta yüz yüzeyken konuşuruz konserine gittim. Şuraya bir tane fotoğrafını koydum. Böyle bir makyaj yaptım.
İnanılmaz derecede Europe'daki o makyajlar ve dünyayı çok beğendim. Ama maalesef ki yoğunluktan dolayı sadece birinci sezonunu izleyebildim. Mayıs ayında ikinci sezonunu izleyip sizinle ikinci sezonu hakkında yorum yapmak istiyorum. Bir gençlik dizisi ama şöyle bir detayı dikkat etmek gerektiğine inanıyorum. Eğer homofobikseniz birazcık uzak durmanız gereken bir hikaye. Ayrıca böyle farklı noktalara değindiği için bence inanılmaz güzel bir hikaye. Bir gençlik dizisi ama bir yandan da değil. Uyuşturucunun kötü etkilerinden bahsediyor ama bir noktada da hepsinin bunu neden kullandığını düşünüyorsunuz. Ben hikayeyi baştan sona çok gerçekçi ve çok doğru buldum. En dibi de görüyorsunuz, en yükseği de görüyorsunuz. Bu yüzden ben bu hikayede baya baya sevdim Europe'u. İkinci sezonda heyecanla izlemek istiyorum. Bir de burada olmayan bir dizi değil, film seti izledim. Evet. 3, 4, 5 tane film izledim. Gabriel'in Cehennemi Part 1, Part 2, Part 3. Gabriel Araf'tı. Part 1 ve Part 2 olmak üzere ikisini izledim. Bunlar bir kitaptan uyarlama filmler. Ve ben hayatımda ilk defa bir filmin birinci kitabı için 3 tane film çekildiğini görüyorum. İkinci kitabı için 2 tane film çekildiğini görüyorum ve diğer Gabriel Cennet'te için de sanırım çekiliyor. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama ilk defa bu kadar çok bir set görüyorum. Ben açıkçası sevdim hikayeyi. Böyle bir günde oturdum ve bitirdim. İnanamadım bu kadar hızlı bitirdiğime. İnanılmaz derecede hoşuma gitti. Kitabı da çok merak ettim. Belki bir gün sizinle birlikte kitabı karşılıklı inceleme yaparız. Ne dersiniz? Çünkü filmde bence detaylandırılmış, güzel anlatılmıştı. Buna inanıyorum. Birazcık hızlı konuşuyorum çünkü kameramın şarjı bitmek üzere. Gabriel'in Cehennemini ve Araftası'nı inanılmaz sevdim. Hikaye güzel işlenmişti. Kitapta bir de şeyi çok beğendim. Böyle birazcık daha felsefik olması, sanatlı olmasını çok beğendim hikayenin. O yüzden bence bir günde, bak boş bir gününüzde oturup bütün gün izleyebileceğiniz bir dizi serisi olduğuna, pardon film serisi olduğuna inanıyorum. O kadar çok kabul etmiyor ki beynim. Bir kitap için 3 film çekilmesini hep dizi serisi diyesim geliyor. Bir diğer izlediğim ya da yarım bıraktığım diyeyim, Biz Veda Etmeyiz isimli bu Netflix dizisiydi. Sanırım İspanyol dizisiydi ama bir dakika bir kontrol edeyim hemen. Peru'ymuş. Peru yapımlarıymış. Peru yapımlarından çıkmış ama tam olarak <laughs> menşeini bulamadım ama olsun. Yani 30 dakika falan izlemeye çalıştım ve arkadaşlar izleyemediğim bir filmdi. Gerçekten böyle akmadı. Hiç ama hiç hoşuma gitmedi. Kapağı çok güzeldi ama kendisi bence o kadar güzel değildi. Eğer siz beğendiyseniz, Hafize bir şans daha ver diyorsanız bir şans daha vermeye hazırım. Ama maalesef ki şu an O şansı hak etmiyor bende. Bildiğiniz üzere Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırları isimli filmin galasına gitmiştim. Şuraya ya da şuraya bir link bırakıyorum. Ondan öncesinde Grindelwald'ın Suçlarını ve Dumbledore'un Sırlarını izledim. İkisini de yorumunu yapayım. Grindelwald'ın Suçlarında Johnny Depp'i görmek inanılmaz hoşuma gitmişti zaten benim. Grindelwald'ın Suçları bence çok güzeldi. Dumbledore'un Sırları ise bence bizi birazcık fake'e düşürdü. Sadece tek bir problemim var. Gerçekten Johnny'yi görmek o kadar çok istedim ki o filmde. Yani her harekette, her hamlede, her filmin her dakikasında o sahnede Johnny olmalıydı, o sahnede Johnny olmalıydı diye savundum. Çünkü Johnny Depp'i deli gibi hayran olan bir ben olunca o sahnede Johnny'yi görmek istiyorsunuz ve Harry Potter dünyasına, daha doğrusu büyücü dünyasının bir noktasına Johnny'nin değmiş olması benim inanılmaz hoşuma gidiyordu. Ama ben ikisini de çok severek izledim. Hiç beğenmediğim bir filmden bahsetmek istiyorum. 4N 1K Düğün. Boştu. İnanılmaz boştu. Neden böyle bir şey çekildi? İnanın hiçbir fikrim yok. Keşke hiç böyle bir şey girilmeseydi ve o güzel hikaye orada bitseydi. Arada Bir Yerde'yi izledim. Arada Bir Yerde bence çok tatlı bir romantik filmdi. Zaten başroldeki şu kızı Catrice. Kristen'di sanırım. Catrice miydi? O kızı inanılmaz seviyorum. Kız bize resmen Kissing Box tam itibaren hayatımıza bir girdi ve çıkmadı. Bence kız çok güzeldi ve hikaye beni birazcık daha aşka inandırdı. Spencer'ı izledim. Kristen Stewart inanılmaz güzel bir oyunculukla karşımıza çıkmıştı. Birazcık daha melankolik bir hikaye olduğunu söylemek isterim. Bir de şunu söylemek isterim ki aldatılmanın eşiğinden çıkıp aldatılmayı kabullenmeye çalışan bir kadının hikayesini izliyorsunuz. Ama ben sonlara doğru sadece Spencer'ın o intikam elbisesini görmeyi çok isterdim. Ama yoktu maalesef ki. Ama yine de böyle melankolik bir şey izlemek istiyorsanız bence Spencer çok doğru tercihtir. Son olarak da 365 Gün Bugünü izledim. İnanılmaz kötüydü. Ya gerçekten hayatımda hiç bu kadar boş bir film olduğunu inanmazdım. Bu kadar boş neden çekmişler diye düşündüm. Ve bu kadar güzel beklerken niye böyle bir şey izledim diye düşündüm. Başka film seti gelecek mi? Başka filmi devam edecek mi? İnanın bilmiyorum. Ama ben inanılmaz derecede sevemedim. Bu ay birazcık fazla film eleştirisinde bulundum. Ama dediğim gibi sadece birazcık daha benim aradığım şeyler belki farklılaştı. Ya da zevkim farklılaştı. İzlediğimi yorumladım. Umarım kimsenin kalbini kırmamışımdır. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çekiliş için yapmanız gerekenler aşağıda yazıyor. Şarjım bittiği için hızlıca kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.